Ah. Her yer tikenli. O. O. Yani size göstermek için her şeyi yapıyorum. Yani o yüzden arkadaşlar kanalıma abone olun. Baksanıza sizin için o kadar zor yollardan geçiyorum. Bisikletle gidiyorum. Bakın. Fren çalışmıyor. Çalışmıyor. Arkadaşlar vallahi çalışmıyor. Yemin ederim çalışmıyor. Gidiyoruz. Arkadaşlar nereye geldik? Arkadaşlar kaybolduk. Arkadaşlar yemin ederim kaybolduk. Yemin ederim. Şaka şaka. Zaten bura. Heh, bura. Arkadaşlar elimi değiştirdim.